İyi beslenme gebeliğin her aşamasında çok önemli. Ancak bu dönemde annelere sen iki canlısın diyerek daha fazla miktarda besin tüketmesi öneriliyor. Bunun sonucunda da anne sağlıklı dahi beslense miktar olarak fazla beslendiği için çok fazla kilolar alarak hamilelik sürecini noktalamakta. Bunun sonucunda tabii ki de bebeğin sağlığı riske girmeye başlıyor. Oysa ki bu süreçte bebek büyüme ve gelişme sürecini tamamlayabilmek için annenin mevcut depolarına ihtiyacı var. Yani bu süreçte ideal olan zayıf olan annelerde ortalama 12,5-18 kilogram, normal kilolu annelerde 11,5-16 kilogram, hafif kilolu annelerde 7-11,5 kilogram, obez annelerde de yani obez bireylerde de ortalama 6 kilogram yeterli ve ideal kilo artışı olacaktır.